Aylin'cim ağırdan alalım demiş sana. Niye hemen böyle paniğe kapılıyorsun?
Çünkü Emre'yi tanıyorum. Ağırdan almak istemiyor. Benden yavaş yavaş uzaklaşmaya çalışıyor.
Neyse. Sen bilirsin. Evi ipotek ettiriyorsun yani öyle mi?
Evet. Bu ay ödemeler bayağı aksadı. Başka çarem kalmadı. Büyük bir müşteri var, onu almam lazım. Son çare.
Tamam. Peki.
Senden bir şey daha isteyecektim.
Hı hı.
Emre'yi arayıp evi ipotek ettirdiğimi söyler misin?
Nasıl yani? Ben mi arayacağım Emre Bey'i?
Evet. Sen onun da portföy yöneticisisin. Ara, Aylin evi ipotek ettiriyormuş de.
Aylin saçmalama lütfen.
Niye? Evi ipotek ettirmiyor muyum? Ettiriyorum. Yalan söylemiyorsun ki. Emre'nin de haberi olsun istiyorum sadece.
Yapamam canım, kusura bakma.
Sevilciğim, senin için bugüne kadar yaptığım iyiliklerden sonra bana hayır demek istemezsin. Bütün müşterilerini ben ayarladım sana.
Aylin etik olarak...
Sevil, ara.
Efendim Sevil Hanım.
Emre Bey nasılsınız?
Sağ olun, teşekkürler. Ee, bu arada attığınız maili hala cevaplayamadım da en kısa zamanda cevaplayacağım, tamam?
Teşekkür ederim Emre Bey.
Emre Bey ben sizi başka bir şey için aramıştım aslında. Ee, yani bunu size söylemem ne kadar doğru olur bilmiyorum ama... Ee, yani... E,
Önemli bir şey mi var? Hayırdır, ne oldu?
Aylin Hanım geldi bugün. Kredi başvurusunda bulundu. Ee, evi ipotek ettirdi.
Nasıl yani?
Evet, o evi siz almıştınız ya. Ben de size haber vermek zorunda hissettim kendimi açıkçası. Kusura bakmayın.
Anladım. Tamam, çok teşekkür ederim, sağ olun.
Mükemmel.
Emre Bey, artık buna ihtiyacımız kalmadı. Buyurun.
Çok sağ olun. Her şey için. İki dakikan var mı?
Ne için?
Ya işe geri dönmeyeceğim demiştin. Fikrini niye değiştirdin merak ediyorum.
Geri dönmem sizi rahatsız mı etti?
Yok, hayır. Ya ben sana karşı çok mahcubum. Bu işe ne kadar ihtiyacın olduğunu biliyorum. Benim yüzümden işsiz kalmanı istemem.
Tabii bir de kırk bin lira borcum var size, değil mi?
Ya saçmalama. Eğer derdin buysa silerim.
Ben sizden bir kuruş bile iyilik istemem artık. Size olan borcum neyse ödeyeceğim çalışarak, merak etmeyin.
Sanem.
Buyurun.
Tamam. Tamam öyle olsun. Bu arada bana söz verdin biliyorum ama... abimle bu ara çok samimisin. Ve bir anda her şeyi anlatırsın diye...
Can Bey'e nasıl bir kardeş olduğunu asla anlatmayacağım, merak etmeyin. Eğer sizin nasıl bir insan olduğunuzu anlatırsam yıkılır, çok üzülür. Bu iğrenç sır sadece ikimizin arasında kalacak. Başka bir şey?
Yok, teşekkür ederim.
Ah, abla.
Ablacığım.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ankara'dan direkt buraya mı geldin?
Ha, öyle yaptım.
Niye siyah giyindin ya yaz gününde?
<laughs> Allah Allah Sanem, içimden öyle geldi.
Leyla, hoş geldin.
Hoş bulduk Emre Bey.
Niye direkt geldin buraya? Dinlenseydin biraz. Yol yorgunusun.
Ya geleyim dedim hemen çabucak bakayım, belki yapılacak bir şey vardır, ihtiyacınız vardır bana diye düşündüm. Sanem senin işin bitti galiba değil mi?
Benim zaten işim yoktu ki burada.
Ha tamam hadi çık o zaman ablacığım.
Gel, otur.
Emre Bey, neler anlatacağım size, o kadar güzel geçti ki.
Emre, ne işin var burada? Şaşırttın beni.
Konuşmamız lazım.
Olur.
Bırak şimdi içeceği, otur. Sen Levent'le niye görüşüyorsun? Hala şirketten müşteri mi çalmak istiyorsun sen?
Ben müşteri falan çalmıyorum Emre. Ayakta kalmaya çalışıyorum. Şirket sen gittikten sonra zor durumda olduğu için müşteri bulmam lazım. Ben de Levent Bey'le toplantı ayarladım. Ne var bunda?
Hala diyor ki bana Levent Bey'le toplantı ayarladım. Ya başka müşteri yok mu İstanbul'da?
Ben Levent Bey'le aylardır görüşüyorum zaten. Ama abin taş koydu yine sağ olsun. Ne yapacağımı da bilmiyorum. Finansal olarak zor durumdayız yine.
Biliyorum. Bankadan Sevil aradı bugün. Evi ipotek ettiriyor musun kredi için?
Nasıl ya? Bunu sana nasıl söylüyor ya? Bu ne saygısızlık ya? Soracağım ben ona.
Aylin bir sakin olsana. Evi ben sana hediye olarak aldığım için söyleme ihtiyacı duymuş kız. Abartılacak bir şey yok yani. Ya senin paraya ihtiyacın varsa niye bana söylemiyorsun?
Sen beni yok sayarken, telefonlarımı açmazken bir de senden para mı isteyeceğim? Yeterince acı çekmiyormuşum gibi.
İpoteği kaldır.
Hayır. Sensiz bu evin bir anlamı yok zaten. Belki de satarım. Bir apartman dairesi falan tutarım. Dağıldım yine, toparlanmam lazım.
Aylin.
Ne var Emre? Bana acımana gerek yok. Şimdiye kadar sen destek oldun. Bundan sonra da sensiz devam etmeyi öğreneceğim.
Ya ben sana ayrılalım demedim ki. Kafamızı dinleyelim, zamana bırakalım dedim.
Seni iyi tanıyorum ben. Neyi neden dediğini biliyorum.
Bu yüzüğü böyle vermek istemezdim ama ben de kalmasını istemiyorum artık. Sanem'in taktığı yüzük. Abim ben de görürse ortalık karışır. Sen bunu al sat, ipoteği kaldır.
Ben bu yüzüğü başka bir yüzükle değiştireceksin diye beklerken... beni istesen de daha fazla kıramazdın Emre. Yüzük sende kalsın. Daha o kadar düşmedim. Gider misin lütfen?
Aylin.
Emre lütfen gider misin?
Tamam. Sen sakinleşince ara beni. Konuşalım. Seni yüzüstü bırakacak halim yok. Sadece zaman istiyorum.